Gelsene kızım. Günaydın. Çok kısa konuşacağım. Sonra kararı sana bırakacağım. Biliyorsun bir oğlumu kaybettim. Ve diğerini de kaybetmek istemiyorum Seyran kızım. Bu yüzden senden yardım dilenmeye geldim.
Orhan bu nasıl söz?
Lütfen izin ver.
Ferit seni çok seviyor. Senden vazgeçemiyor. Bu yüzden de gözü hiçbir şey görmüyor. Ve benim artık kelimelerim bitti. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Engel olamıyorum. Durduramıyorum. Ve Ferit'e bir şey olacak Seyran. Eğer Fuat'ın üstüne Ferit'e de bir şey olursa ne ben, ne annesi, ne dedesi buna dayanamayız kızım. Biz, ailemiz yıkılır, yok olur. Sana yalvarıyorum. Bana yardım et.
Ama ben onu çok seviyorum. Orhan Baba.
Biliyorum. İnan, yemin ederim biliyorum. Ve seni anlıyorum. Ferit de seni çok seviyor. Ama kısmet böyleymiş. Ben de Fuat'ımı çok seviyordum Seyran. Çok seviyordum. Daha yapacağımız bir sürü şey vardı. Hayallerimiz vardı baba oğul. Ama yok işte. Ne kadar istesem de yok. Ve aynı şey Ferit'e de olsun istemiyorum. Biliyorum onu çok seviyorsun. Onun için, ona olan sevgin için ondan vazgeçmelisin. Yalvarıyorum sana. Ne olursun. Bak Seyran, bu kararınla birçok insanın hayatı kurtulacak. Seyran, bu insanlar bizim gibi değil. Hiç acımaları yok. Ferit'in buraya geldiğimden haberi yok. Karar senin. Eğer bu söylediklerimin üstüne cevabın hayır olacaksa git. Havaalanında bekliyor seni. Karar senin.